Buna ihtiyacımız var. Demokrasiyi korumaya, birbirimizi anlamaya, sorunlarımızı uzlaşı içerisinde çözmeye. Demokrasi giderse A K P'de yok, C H P'de yok, M H P'de yok, başka partiler de yok. Demokrasi varsa hepimiz burada varız. Demokrasi yoksa yokuz. Elbette birbirimizle değişik görüşlerde kimi zaman anlaşmadığımız konular var. Ama bunların hiçbiri bizi demokrasiden uzaklaştıramaz. Ne yapacaksak yapacaksak her şeyi demokrasi içerisinde yapacağız, uzlaşı içerisinde yapacağız, meclis içerisinde yapacağız ve yapmak zorundayız. Bugünden sonra bence birbirimizi daha da iyi anlamak durumundayız. Türkiye'nin gerginlikten uzak, kutuplaşmadan uzak, birbirini anlayan, birbirine saygı gösteren bir anlayış içerisinde siyasi partilerin, anayasal bütün kurumların, her türlü siyasi çekişmenin dışında Türkiye'nin menfaatleri doğrultusunda, Türkiye'nin daha ileri gitmesi doğrultusunda birbirine kucaklaşmasının da tam da zaman olduğu bir gündeyiz. Biz elimizi uzatıyoruz. Demokrasi için uzatıyoruz. İnsan hakları için uzatıyoruz. Türkiye'nin güzelliği için, bütünlüğü için uzatıyoruz. Böyle bir günde herkese sesleniyoruz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak, darbelerden en çok çekmiş bir parti olarak, darbelerin kesinlikle Türkiye'ye ve dünyanın hiçbir ülkesine çözüm getirmeyeceğini en iyi bilen bir partiyiz. Bu bakımdan herkes ayağını denk almalı, herkes hukuk kuralları içerisinde, anayasal sınırlar içerisinde Türkiye'nin güzelliği ve güvenliği ve ileri gitmesi için çalışmalıdır. Bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak bundan sonra da bu gücümüzle, bu düşüncelerimizle Türkiye için çalışacağımızı ifade ediyoruz. Ve bugün yaşadığımız bu olaydan hepimizin çok ciddi dersler çıkartarak birbirimize bundan sonra daha anlayışlı, daha uzlaşı içerisinde bir meclis çatısı altında ülkemizi demokrasiyle, tam bir demokrasiye tanıştırmak için elimizden gelen gayretleri yapma çabası içerisinde olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu duygularla, düşüncelerle darbelere karşıyız. Kim darbe yaparsa bunun hesabını vermek zorundadır.
Sığınacağımız tek liman demokrasidir. Sığınacağımız tek liman meclistir. Sığınacağımız tek liman biziz değerli kardeşlerim. Biziz. A K P'lisi, C H P'lisi, H D P'lisi, M H P'lisi ve meclis dışında olan bütün siyasi partiler, sivil toplum. Şimdi kucaklaşma zamanıdır. Türkiye'yi eksiksiz demokrasiyle tanıştırma zamanıdır. Bu duygularla Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak ve Cumhuriyet Halk Partisi'ye gönül vermiş bütün milyonlarca seçmenin iradesini yansıtan milletvekili olarak meclisin iradesinin yanında olduğumuzu bir kez daha belirtiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.
Helal olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Levent Sertli'ye çok teşekkür ediyorum. Şu anda davet yazısı imzalı bunu bekliyoruz. Ee, son gelişmeler hakkında değerli Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ ifadeye beyan olacak. Lütfen. Efendim, Sayın Bakan, müsaade buyurursanız Mehmet Bey'e bazı bilgiler geldi. N T V'de komutanların kendi konuşmalarını Mehmet Bey söyler misiniz? Çok güzel.
Alt genel girmiş.
Evet. Açayım.
Vatandaşa yardımcı oluyor.
Şimdi burada Jandarma Harekat Başkanı Tümgeneral Çetin'in açıklamaları var. Bu darbe girişimini reddediyoruz ve duruma hakimiz açıklamasını yapıyor. Yine Tümgeneral Çetin, Jandarma Genel Komutanı Galip Bendi'nin emriyle konuşuyor. Halkımız sokağa çıksın, bu darbeyi reddediyoruz, personel kışlasına çekilsin.
Bravo.
Darbeci Bursa Jandarma Komutanı tutuklandı.
Genelkurmay vurmuşlar.
Darbeciler hesap verecek. Darbeciler hesap verecek. Darbeciler hesap verecek. Darbeciler hesap verecek. Darbeciler hesap verecek.
Bir dakika.
Darbeciler hesap verecek.
Çıkıyoruz o zaman.
Bir dakika. Bir dakika. Endişeye mahal yok.